Efendim son dönemde süt ürünlerine biliyorsunuz ki yüzde kırk hatta yüzde elli oranlarına varan zamlar geldi. Peki bu durum peynir fiyatlarını nasıl etkiledi dedik. Arkadaşımız Ceren Meriç şimdi sizlere tek tek fiyatları aktaracak. Ceren.
Evet Gizem Çetin, Mayıs ayında çiğ süte gelen zamla birlikte e, süt ve süt ürünleri de zamlandı. Yavaş yavaş raflara, etiketlere yansımaya başladı fiyatlar. E, markalardaki fiyatlar, yani marka e, peynirlerin fiyatları yüzde kırka varan oranda fiyat artışları gerçekleşti. Şimdi biz Eminönü'ndeyiz. Burada birçok çeşit peynir var. Oldukça da kalabalık, öncelikle onu söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım Tolga Şahin'le birlikte fiyatları aktaracağız. E, Ezine e, peyniri şu anda yüz beş lira kilosu. Mayıs'tan sonra zamlandı. E, Trakya peyniri var doksan sekiz lira. Şöyle size bir hemen soralım mı? E, önceki fiyatı, Mayıs ayındaki fiyatı ne kadardı? E, Ezine peynirinin fiyatı yüz beş lira şu an.
yetmiş dokuz liraydı.
yetmiş dokuz liraydı, yüz beş.
yüz beş lira oldu.
Üste gelen zamla.
Ve zam geldi, iki buçuk lira geldi. Mandıra girişi beş.
Yağlı ezine var burada seksen dokuz lira kilosu onun da.
Farkları var, ay farkları var. Yağ oran, yağ.
O ne kadar?
Bu altmış dokuz liraydı bu.
yirmi, yirmi lira kadar kiloda bir zam oldu. Ee, şöyle bakalım, yine köy peyniri var seksen dokuz lira, sanıyorum o da altmış lira civarındaydı. altmış, altmış beş liraydı. Ee, hemen yanında yağlı ezine var yetmiş dokuz lira. O ne kadardı?
Bunlar e, altmış beş liraydı bunlar. elli dokuz.
Ortalama, ortalamada on beş yirmi lira, belki daha fazla fark var. Şöyle diğer tarafa doğru bir geçelim. E, kameraman arkadaşım Tolga Şahin sizlere görüntülüyor. Evet, çiğ süte gelen zamla birlikte e, peynir fiyatları da arttı, raflara yansımaya başladı. E, keçi e, koyun sütü demiştiniz. Karışık bir peynir sanıyorum, yüz yirmi lira şu anda kilosu.
doksan beşti kilosu. Mayıs fiyatı yüz yirmi lira oldu.
doksan beş liraydı değil mi? E, bakalım şöyle yine bir başka peynir var. Beyaz peynir yüz on beş lira kilosu. En, en çok satılan peynirlerden biri sanırım.
En çok satılan peynirde biri.
Satışlarınız nasıl gidiyor? Fiyatlar bir hayli artmış çünkü kilo başı yirmi lira kadar bir artış olmuş burada.
Satışlar düştü. Yarı yarıyan çeyreğin altına düşmüş şu anda. İş yok yani. Çok fiyat. Fazla yeri
Daha az miktarda mı alıyor şu anda vatandaş?
üç kalıp alan şimdi yarım kalıp alıyor. Onu da geçirmeye çalışıyor.
Üçte biri oranın.
Üçte biri alıyor. Mesela bak az önce de iki üç beş tane müşteri geldi. Tabii ben şöyle yarım yarım aldılar mesela.
O ne kadar? iki yüz elli gram kadar.
iki yüz elli gram istiyorlar. üç yüz gram geldiği zaman diyor ben istemiyorum. iki yüz elli gram olsa cebimdeki parama göre diyor alıyorum. Eskisi gibi diyor alışveriş yapamıyoruz hani. Bol bol kullanamıyoruz.
Çeşit çeşit peynir.
Arkasındaki gelen müşteri de aynısı. O da yarım kalıp aldı. yirmi dört lira geldi de ben yirmi lira kesildim. dört lirayı bana kesildi mesela.
yirmi liralık, yirmi beş liralık peynir alıyorlar. Şimdi Eminönü'ndeyiz dedik Gizem Çetin. Şöyle karşı tezgaha gidelim. Teşekkür ediyoruz sizlere. Ee, karşı tezgaha gidelim, bir de oradaki fiyatlara bakalım. Dediğimiz gibi e, marketlerde markaların peynirlerinin fiyatları yüzde kırka kadar, kırk oranında arttı. E, şu anda buradaki peynir, köy peynirinin fiyatı seksen beş lira.
Çanakkale ezine var, o da seksen beş lira. Ee, tam yağlı peynir doksan dokuz yüz lira diyelim. Ee, ve burgu peynir var yüz altmış dokuz lira, biraz da biraz daha pahalı. Ee, şöyle yan tarafa geçelim. E, lor peyniri otuz sekiz lira. Evet, ezine peyniri fiyatı en çok artan e, peynirlerden biri. Ezine peynirinin fiyatı şu anda e, yüz on lira. Yan, yan tarafta tam yağlı ezine peyniri var, o da yüz on üç lira. Burada fiyatlar biraz daha fazla, onu söyleyebiliriz. Mayıs ayından sonra süt, çiğ süte gelen zamdan sonra fiyatlar arttı. Neler söyleyeceksiniz?
Fiyatlar yüzde otuz beş, yüzde kırk oranında arttı. Şimdi markasına göre, kalitesine göre de değişiyor fiyat oranları. Ee, ilk önceden altmış dokuz liraya sattığımız beyaz peynir şu an seksen beş lira oldu. doksana, yetmiş dokuza satıyorduk, yüz on lira oldu.
Ezine peyniri mesela yüz on üç lira şu anda. E, Mayıs ayından önce ne kadardı ezine?
seksen lira, seksen beş lira civarıydı.
seksen beş lira.
Şu an
Diğer tarafla konuştuk. Şöyle bir fiyat kıyaslaması yaptığımızda orası işte kendi imalatı olduğu için, yani marka peyniri olmadığı için biraz daha düşük ama genel olarak yine yirmi liralarda da orada da fiyat artışı olmuş. Peki sizin satışlarınız ne durumda?
satışlar bayağı düşük yani. Ee, yüzde elliden daha fazla düşük. Yani akşama kadar <laughs> bekliyoruz yani. Eskiden beş kalıp alıyorlardı. Şu an bir kalıp alıyorlar. Yarım kalıp alıyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, evet. Gizem Çetin, çiğ süte gelen zamla birlikte süt ve süt ürünlerine de özellikle de peynire zam geldi. Şu anda Mayıs ayının ardından e, peynir çeşitlerine göre yüzde otuz ila kırk arasında bir artış görüldü. En çok ezine peynirinde gördüğünüz gibi yüz on lira, yüz, e, tam yağlı peynirler yüz yirmi liraya kadar çıkmış durumda diyebiliriz. Sözü yeniden sana stüdyoya bırakalım.